While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 9. ayın 28'i 2025. Quest, yeni quest görev geldi. Item, Biohazard, Medkit, Mace, Smoke Grenade, Jar, Zyra, Prefabs, Dusty 66 diner. Bu küsleri bedavası yakına gelecekmiş. Oyuna yeni bir kod ve yeni server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır diye. Bunu da son zamanlarda videoda sürekli söylüyorum. Neyse, devam edelim. Oyuna eklenen eşyaların resmini ekrana koyayım. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse, devam edelim. Gördüğünüz gibi lobide başka bir şey yok. Oyuna giriyoruz hızlı bir şekilde. Gel bakalım Hakan. Hızlıca yapalım diyeceğim de mini copterle gideceğimiz için. Devam edelim. 4800 metreye geldik. Burada baltamız var. Önceki güncellemenin bandajı bu. Canınız azalınca basabiliyorsunuz. Gösterememiştim. Şimdi gösterdim, buldum. Dusty 66 diner. Böyle bir bina var. İçeriye giriyoruz. Cars. Buradaki ışıkları yapmamız lazım. Başlayalım. Buraya oturduk. İlk ışığı yaktık. Sonra şuradan baltamızı alalım. Şurada biri var. Bunu öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi o ışığı da yaktım. Şimdi ise dışarıya çıkalım. Buradan yukarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi burada kırmızı buton var. Buna bastım. Gördüğünüz gibi bu da yandı. Şimdi ise şurada biri var. Onu besleyeceğiz. Yemek vereceğiz. Yani sarımsak vereceğiz. Bu taraf kapalıymış. Ondan dolayı geldiğimiz yerden çıkalım. Ve verdim. Sarımsağı yediği için böyle ağlıyor gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi hepsini de yaptım. Dördü de yandı Cars olarak. Buradan claim diyoruz ve claim dedik. Şimdi ise lobiye gidelim. Lobiye geldik. Zyra. Arabanın tipi bu şekilde. Oyuna giriyoruz hızlı bir şekilde. Gel bakalım Hakan. Hızlıca arabayı yapalım. Gördüğünüz gibi Hakan da kendine araba aldı. Aynısını. Arabanın tipi bu şekilde. Arabanın sesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi arabanın sesi başlangıç arabanın sesiyle neredeyse aynı. Işığı açıp kapatma burada ya da sol taraftaki GUI'den hangi harf olursa oraya basarak yapabilirsiniz. Neyse devam edelim. Araba 139 km basıyor.
8.7 0.3 gaz içmiş. 3.9 0.1 oil içmiş. 4.6 0.4 water içmiş. Oha oğlum, gözümüzün önünde yıldırım düştü. Bize de arabaya da bir şey olmadı. <laughs> Neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.